Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selam ve dua dileklerimle sizlere güzel, anlaşılır bir şekilde yeni iğne oyasına başlamak isteyenler için zürafa nasıl çekilir? Şimdi onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere örgü, mekik, iğne üzerine açmıştım kanalımı. Şimdi ben sizlere böyle bir cenk yazmamızla zürafanın çekilişi yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Çok beğenilen bir zürafa yöntemidir arkadaşlar. Ayrıca hanımlar videoyu beğenip paylaşarak abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Zil seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. Sırasıyla öğrendiğim bir sonraki videolarımda da mekik motiflerimi sırasıyla göstereceğim sizlere arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarından da paylaşabilirsiniz. Instagram hesabım El İşi Dünyam sayfasından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizlere gerekli olan malzememiz bir yazmamız, sonra ona uygun ipimiz, iğne ve makasımız arkadaşlar. Ben sizlere şimdi göstereceğim. Öncelikle yazmamız dört kenarını çekmek için iğne ile ip çekiyoruz arkadaşlar. Ben bu kenarlarını daha güzel durması için böyle bir yazmamız var, Cenk marka. Ben tek kenarını kestim arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada kenar var. Bu kenar çok güzel durmuyor. Ben tığ battıda da aynı yöntemi kullanıyorum. Burasını kesiyorum arkadaşlar. Buradan da ister istemez ne kadar olsa bir makas ağzı çıkıyor arkadaşlar. Bu makas ağzını da almak için zürafamız daha güzel olması için o zaman daha düzgün ve güzel duruyor. Evet, şimdi burada biraz eğrilik var. Bunun için buradan ip çekiyoruz arkadaşlar. Biraz önce ben çekmiştim. Evet. Bu köşeden ip çekiyoruz. Evet, gerekli olan iğnemizle Buradan bir kat ip alıyorum. Böyle daha güzel düzgün duruyor arkadaşlar. Her mekik olsun, mekik altına yapacağımız zürafanın. Evet, böyle çekiyorum. Başa kadar buradan çektiğimiz ip başa kadar gidiyor arkadaşlar. Buradaki makas ağzımız, makas eğriliğini alıyoruz. Bak istediğiniz, gördüğünüz gibi buradan makas eğriliği çıkıyor. Evet. Buradan ip kopartıyoruz. Başa kadar böyle büzüştürerek çekiyoruz. Çektiğimiz ip bak işte burada yamukluk var mesela. Buraya kadar geliyor. Sonra burayı kesiyoruz. Başa kadar ipimizi kestik. Şimdi burada çektiğimiz ip boşluğu gözüküyor. Buradan devam ederek aynı düzeyde aynı hizada kesiyoruz. Evet. Böyle burayı başa kadar kesiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir de bu kenar var arkadaşlar. Bu kenarı da ben kesiyorum. Şöyle. Yazmalarda kalın kenar var. Buraya yapınca, kesmeden yapınca gergin oluyor arkadaşlar. Onun için burayı da kesiyorum. Zürafanız çok güzel bir şekilde oluyor arkadaşlar. Makas eğriliği olmadan. Gergin de durmuyor. Burayı kesmezsek gergin oluyor arkadaşlar.
Evet, şöyle daha belirgin gözükürse böyle göstereyim bir de. Evet. Evet, geldik başa. Tığ battılarınız da daha güzel oluyor böyle. Oyalarımızın tığ oyasının altında, iğne oyalarının altına yaparsanız güzel durur. Böyle bu parçayı çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle kesmiş olduk. Çıkartıyoruz. Daha sonra yazmamızın düz kenarını, evet, düz kenarını buluyoruz. Sonra isterseniz bu taraftan cenk gözüken taraftan yapalım. Daha size belirgin anlaşılır olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya ben yazmamız dört kenar olduğu için içinde ben ip yürütüyorum. İp yürütmek için dört kenar ip kesiyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 kulaç aynı renkten ip kesiyoruz arkadaşlar. İp yürüteceğiz içinde. Daha güzel ve hoş duruyor. Düzgün duruyor. Sonra ipimizi buraya getiriyoruz. Evet, bu kadar ipimizi kestik arkadaşlar. 4 metre 4 kenar ipimizi kestik. Evet, daha sonra İpimizi arasında yürütüyoruz. Evet, böyle yuvarlıyoruz. Gözüküyordur umarım. Evet arkadaşlar. Böyle incecik evet. Böyle içine saklıyoruz. Sağdan sola, soldan sağa gidebilirsiniz. Evet, arasında ipimizi de yürüterek kalın iki kenarını kesiyoruz. Sonra iki de ardabilirsiniz. Bir tane de ardabilirsiniz. Dolayabilirsiniz yani. Evet, böyle bu şekilde. Mekik oyalarımın altına ben bu şekilde yapıp dikiyorum arkadaşlar. Evet. Bu yöntemi uygularsanız daha rahat, yuvalaması da çok kolay, pratik oluyor. Böyle ipimiz arasında yuvarlayarak zürafalarımızı çekiyoruz.
Evet. Evet, arasında ipimiz. Üzerine nasıl bir şekilde oya yapacaksak onu ayarlıyoruz. Çok güzel bir şekilde muntazam bir şekilde oluyor arkadaşlar. Evet, tersinden yapıyoruz. Burası düz taraf oluyor. Evet, umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Bütün yazmalarımızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.